Arkadaşlar, yangın şu anda Kazancı'ya giriyor. Kazancı köyüne geldik. Kazancı köyü boşaltıldı. Şu anda Osmanlı tarafından Kazancı köyüne doğru geliyor. Köyle arasında 500 metre kaldı. En son Yeniçerköy'ün, Büyük Yenice'nin üstünde Çerkezkaya'nın oradan bu tarafa atlamıştı. Havaalanı tarafına. Şimdi Kazancı'ya doğru döndü. Kazancı köyüne girmek üzere yangın. Yukarı taraftan geliyor. Mehmet Ali'lerin köye girecek. Şu anda ateşten çıkan sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama böyle bir ses yok Allah'ım. Rüzgar bu tarafa doğru bastı.
Abi buraya geliyor.
Arazör buraya getir, arazör.
Bak.
Abi. Arazör çevirtir buraya.
Arazörü getirsin bu tarafa bak, buradan gelecek, aşağı zeytinlikten gelecek.
Köyü boşalttılar ama köyün üst başından da geliyor. Üst taraftan Borcak köyüne gidiyor.
Bayağı söndürdüler.
Buradan da alt taraftan Kazancı'ya doğru geliyor. Ya böyle bir ses yok arkadaşlar. Ateşten bir ses çıkıyor, duyuyor musunuz bilmiyorum ama gök gürlüyor gibi sanki. O uğultu insanı çok korkutuyor. Erdi Bey, helikopter uçak müdahalesi vardı ama şu anda saat 7 oldu. Muhtemelen şeyi kesmişlerdir çalışmayı. Orhan abi, size de çok geçmiş olsun.
Abi buraları şöyle bir sürün be.
Hepimize geçmiş olsun. Hepimize geçmiş olsun ama inşallah geçecek. Çok kuvvetli geliyor Kazancı'ya şu anda.
Gelin. Buraya gelmesin diye uğraşıyoruz ama yukarıdan da geliyor ama orayı söndürmeye çalışıyorlar. Allah yardım etsin ya.
Arkadaşlar bu yangın dün Geyve Kozan köyünün o taraftan çıkmıştı. Dün akşam Geyve'ye bağlı Taşoluk köyüne girdi.
Evet abi, abi, sür. Burayı komple sürün abi.
Taşoluk köyü yandı. Biraz hafiflemişti rüzgarın etkisini kaybettiği için. Bugün tekrar öğlenleyin rüzgarın etkisiyle Kızılöz köyüne doğru girdi. Kızılöz köyünden Büyükyenice köyüne doğru döndü. Büyükyenice'den şu anda Kazancı köyüne girmek üzere. Kazancı köyü ile arasında 500 metre falan fark kaldı.
Orman! Orman! Gel! Gel dikini abi, böyle yapın böyle.
Güven Bey, biliyorum Kurtköy'de de yangın devam ediyor. Oradaki yangın hafifledi diye ekipler buraya geldi ama burası şu anda Kurtköy'ü bilmiyorum. Burası şu anda çok kötü. 3, 4 köy, 5 köy belki de sıkıntı içinde. Şu anda şiddetli gelen kısım burası. Köyün üst başından da geliyor.
İyi döndü rüzgar yine.
Aynen, rüzgar biraz daha öbür tarafa doğru döndü.
Vallahi rüzgar çok yardımcı oldu.
Safiye Hanım. Kazancı, evet Kazancı. Memlekette orman kalmadı maalesef. Ormandan ziyade yaban hayatı yandı. Yanan hayvanların seslerini duysanız burada. Beytullah abi size de geçmiş olsun. Allah hepimize yardım etsin. Abi çıkan duman komple ovayı sarmış durumda.
Samanlığın oraya çek, samanlığı.
Tüpçü, samanlığın etrafını ısla, samanlığın etrafını. Tamam. Tamam, yoldan yönlendirin. Yoldan yönlendirin. Tüpçü.